TRAKYA'NIN haberinden herkese merhaba. Bugün Tekirdağ Malkara'da bulunan Simple Cafe'deyiz. Yanımızda işletme sahibi olan Sevil Hanım bulunmakta. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sağ olun, nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Öncelikle sizleri tanımak isteriz.
Ee, ben Sevil Çetiner. İki yıldır Simple Cafe Restorant'ın işletme sahibiyim.
Hizmetleriniz nelerdir?
Ee, dünya mutfağından lezzetler sunuyoruz. Soslu tavuklarımız, burgerlerimiz, pizzalarımız, e, hamburgerlerimiz var.
Çeşitlilik çok.
Aynen.
İzleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeliler?
E, iki yıldır güvenilir ve kaliteli hizmet veriyoruz. E, pandemi sürecinden dolayı kapalı olduğumuz için paket serviste ilerliyoruz. Sıcak ve lezzetli yemekler sunmaya çalışıyoruz.
Son olarak buradan hem izleyicilerimize hem de müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Herkesi Simple Cafe Restorant'a bekliyorum. Gelemezseniz arayın gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz bizler de sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Evet efendim, bugün Tekirdağ Malkara'da bulunan Simple Cafe'deydik. Yanımızda işletme sahibi olan Sevil Hanım vardı. Bize verdiği değerli bilgiler için ona çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.